Sonra gelelim en ucuz malzemeye. Sıkma dedikleri çubuk malzeme. İlk denemelerimi hep bunlarda yaptım. El, el alıştırma, işte şeffaf delim, ondan sonra kesim, şöyle maskot boy. Bunlar el alıştırma için ucuz malzeme. Tespihe yeni başlayanlarda da önereceğim o. Önce bu tarz malzemelerde bir el alışkanlıklarını pekiştirsinler. Bıçağa, mile, makineye alışsınlar. Ondan sonra değerli malzemelerde de hünerlerini sergileyebilirler. Ya da doğrudan o işe girebilirler ama ben doğrudan o işe girmedim. Ziyan etmek istemedim açıkçası malzemeleri. Bunlar hep çubuk, sıkma dedikleri. Şurada mesela deliği kaydırmışım. Ondan sonra daha tek deliklik dönemim. Bunda da mesela çubuk olmasına rağmen şu biraz daha açık, imame açık renk çıktı. Ee, taneleri biraz daha kızıl. Yani sıkma malzemenin şeyi, içeriği nedir onu da bilmiyorum açıkçası.
Ja, einfach ein Bild davon, damit ich weiß, wo man das.
O da böyle bir tesbih. Sonra biraz daha iri çalıştıklarım var. Şöyle yine kendimce süslemeler yapmışım. İstanbul kesim diyorlar herhalde buna, böyle biraz daha basık. Freni de aynı taneden yapmışım. Şöyle bir imamesi var.
Senin üzerine
Cilalı imamenin dibini özellikle cilasız bıraktım.
Wahrscheinlich liegt es daran, dass du ja nur mit deinem äh, Dings
Çift delim. Taneler yine şeffaf delim.
Die hat ja auch gar nicht daran danach versandt.
Şeffaf delim malzemeden malzemeye de fark ediyor arkadaşlar. Bazılarında içerisinde böyle buğu bırakıyor. Yani ne kadar uğraştıysam belki kullandığım matkap uçlarından kaynaklı olabilir.
Ama diğerlerinde mesela Katalin yeni döküm Katalin kalıplarda o malzemede çalıştığımda o sorunu yaşamıyorum ama bu çubuk malzemede şu buğulanmaları, şeyleri, matkabın izleri herhalde, matkap ucunun izleri.
Wenn später irgendwann dann werde ich
Gerçi ipin rengi de tanenin rengine yakın, belki o yüzden görünmüyor olabilir. Zira şu mavide şey görünüyor. Demek ki ip seçimi de önemli bu tarz şeylerde. Bir tane de şöyle iri boy çalıştığım var. Frene. Bunlar hep çubuk malzeme. Burada işte bunlar el alıştırma. Şekli el alıştırma. Hep kuru torna. Mil bıçak. O şekli verebilme. Verdiğiniz şekli her taneye denk getirebilme.